Fransa'da sağlık çalışanları çalışma koşullarını protesto etmek için ülke genelinde gösteriler düzenlerken başkent Paris'te olaylar çıktı. Paris'te Sağlık Bakanlığı'nın önünde toplanan eylemciler Invalides Meydanı'na yürüdü. Göstericiler Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron ve hükümet karşıtı sloganlar attı, pankartlar taşıdı. Çalışma koşullarının ve hastanelerdeki imkanların iyileştirilmesini talep eden eylemciler, kovid on dokuz salgınını iyi yönetmediği gerekçesiyle hükümete tepki gösterdi.
C'est parti en quinze jours. Le quinze, l'hôpital a refusé de la prendre parce qu'elle était trop âgée. On lui a donné la chloroquine pendant deux jours, mais étant donné qu'elle est en EHPAD,
Eyleme siyah maskeli bir grubun katılmasıyla gerginlik yaşandı. Polis çeşitli maddeler atan gruba biber gazıyla müdahale etti. Göstericiler birçok çöp bidonunu ateşe verdi. Paris Emniyet Müdürlüğü'nden yapılan açıklamada başkentteki eylemde otuz iki kişinin gözaltına alındığı belirtildi. Sağlık çalışanları bir yıldan fazla süredir hastanelerde imkanların yetersizliği ve kötü çalışma koşulları nedeniyle hükümetten acil eylem planı bekliyor. Ülkede salgında hastanelerde ve yaşlı bakım evlerinde görev yapan sağlık çalışanları maske, test ve imkanların yetersizliği nedeniyle hükümete tepki göstermişti.